Günaydın ve pazartesi gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Yatırımcılar değerli metallerdeki rally'nin ardından piyasa algısının zayıflamaya devam etmesiyle son beş işlem gününde A B D merkezli spot Bitcoin ve Ether borsa yatırım fonlarından yaklaşık bir önümüzdeki hafta Alphabet ve Amazon gibi büyük ölçekli şirketlerin de yer aldığı yeni bir bilanço dalgası A B D hisse senedi piyasalarını test edecek. Ağır siklet Microsoft'un zayıf bilanço açıklaması ise hisse endeksleri üzerinde baskı oluşturdu. Güney Kore'nin ihracatı yapay zeka sunucularına yönelik talebin ülkenin çip satışlarını desteklemeyi sürdürmesiyle Ocak ayında üst üste sekizinci ayda da arttı ve dört buçuk yılı aşkın sürenin en hızlı yükselişini kaydetti. Küresel ticaret için öncü gösterge kabul edilen Asya'nın dördüncü büyük ekonomisinin ihracatı Ocak ayında yüzde otuz üç nokta dokuz arttı. Piyasaların gözü önümüzdeki günlerde yayınlanacak makro veriler üzerinde, özellikle yüksek önem dereceli duyurularda sürpriz gelişmeler görülebilir. Sadece manşet rakama değil alt kalemlere de bakmak gerek. Bazen detaylarda saklı kalan bir sürpriz piyasayı aniden farklı bir yöne sevk.
Umarız pazartesi gününün finansal özetinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.